1, 2, 3. Çok güzel ya, çok fena kas çalışıyorum. Çok kaslı olacağım.
Ya baba ne zamandır spor yapıyorsun, hala benim kadar kaslı değilsin ya, ben senden daha kaslıyım.
Hadi lan oradan hergele, görürsün. Çok çalışacağım, senden daha kaslı olacağım, görürsün sen.
<laughs> Baba senin benim gibi olman için daha 40 fırın ekmek yemen lazım, anladın mı?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
120, 121, 122, 123 görürsün.
Yemek hazır, hadi bakalım herkes sofraya. Aa, aa, bana bir şey oluyor.
Hı, anneciğim, baba, annem yere düştü. Anneciğim iyi misin?
Miray aşkım iyi misin?
Aa, çok kötü, başım döndü, yere düştüm. Ay.
Olamaz anneciğim iyi misin, anneciğim iyi misin? Kalk anne ne olur. Ya baba gelsene buraya, annem bayıldı, sen hala spor yapıyorsun, gelsene şuraya.
125 dur oğlum ya, son setteyim. Şu seti de yapayım, geliyorum yanınıza, bekleyin. 126, 127.
Allah'ım yarabbim adama bak ya, annem bayılmış hala spor yapma derdinde.
Ay ölüyorum, ambulans çağırın.
Dayan anneciğim, çağırıyorum ambulansı, dayan.
Durun durun, geliyorum geliyorum. Ne oldu Miray, ne oldu aşkım?
Alo merhaba, hastane mi? Acil bir ambulans gönderin, annem bayıldı, çabuk olun çabuk.
Ay çabuk olun, öleceğim galiba.
İşte ambulans geldi anneciğim, dayan, şimdi hastaneye gideceksin canım anneciğim.
Ay doktor bey ne oluyor bana, birdenbire bayıldım.
Merak etmeyin Miray Hanım, endişelenecek bir şey yok, sadece hamilesiniz.
Ne, hamile miyim? Benim çocuğum mu olacak?
Evet Miray Hanım, siz bilmiyor muydunuz? Karnınız şişmiş, hiç mi görmediniz ya, futbol topu gibi olmuş.
Ay evet doktor bey, gerçekten de karnım şişti.
Kısa bir süre içinde bebeğiniz olacak, çok mutlu olmalısınız.
Of babacığım ya, annemin umarım endişelenecek bir şey yoktur yani. Umarım annem yaşar, annem ölmeyecek değil mi babacığım?
Bilmiyorum oğlum ya, bilmiyorum. Umarım bir şey yoktur. Doktor gelir şimdi anlarız.
Hı, lan Allah'ın fakire, sen ne yapıyorsun lan burada ha?
Zengin, Miray birden bayıldı. Miray'ı getirdim. Asıl sen ne yapıyorsun burada ya?
Ne, Miray'ı mı getirdin? Ben de Barbie'yi getirdim. Barbie de birden bayıldı.
Allah Allah, bak sen şu işe ya.
Ay ne oluyor bize böyle doktor bey?
Miray Hanım, Barbie Hanım, bu gerçekten bir mucize, İkiniz de hamilesiniz.
Ne, ben hamile miyim? Vay canına, ikimiz de aynı anda hamileyiz.
Bu doktor nerede kaldı ya? Doktor neredesin? Benim karım nasıl? Barbie'nin durumu nasıl?
Aynen öyle, doktor yok mu burada doktor?
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Durun, bağırmayın, burası bir hastane yani.
Doktor bey benim karım içeride ya, benim karım içeride. Karımın durumu nasıl onu öğrenecektim.
Evet Zengin Bey, Barbie Hanım'ın durumu gayet iyi. Barbie Hanım hamileymiş, o yüzden bayılmış.
Ne, hamile miymiş? Yaşasın, ben şimdi baba mı oluyorum?
Aynen öyle Zengin Bey, gözünüz aydın, baba oluyorsunuz.
Allah yaşasın, baba oluyorum lan, baba oluyorum. Yaşasın be, yaşasın, oley, ben baba oluyorum artık.
Allah Allah ya, zenginin yeni çocuğu oluyormuş, hayırlı olsun zengin, hayırlı olsun.
Sağ ol fakir, sağ ol. Allah'ın pis fakire, benim bebeğim oluyor lan, bebeğim.
Doktor bey benim karımın nesi var ya, Miray'ın nesi var söyleyin.
Fakir Bey, sizin karınız da hamile. Miray Hanım da birazdan doğum yapacak.
Ne? Nasıl yani, ben de mi baba oluyorum? Zenginle aynı anda çocuğum mu olacak?
Evet, çok büyük bir tesadüf. İkinizin de aynı anda bebeği oluyor.
Oley be, yaşasın, baba oluyorum. Bebeğim olacak benim, yaşasın yaşasın be.
Baba oluyorum lan, baba oluyorum, yaşasın.
Ay ben doğuruyorum galiba. Aa!
Evet, ilk olarak Zengin Bey'in bebeği geliyor.
Allah benim bebeğim geliyor. Benim bebeğim kesin fakirin bebeğinden daha güzeldir.
Hadi be oradan görürsen, benim bebeğim daha güzel.
Babacığım, babacığım, benim babam nerede? Hangisi benim babam?
Vay canına, gel buraya oğlum, canım oğlum, senin baban benim oğlum.
Babacığım seni çok seviyorum canım babam.
Vay be, benim bebeğim gerçekten de çok yakışıklı. Arda'nın bebeği.
Hadi be oradan, neresi yakışıklı bunun ya, çok çirkin çok.
Hadi lan oradan Allah'ın fakire, kıskanma benim bebeğime. Şimdi senin bebeğin gelsin de görelim bakalım.
Görürsün zengin, benim bebeğim senin bebeğinden daha yakışıklı, daha kaslı, daha akıllı olacak.
Aynen canım aynen, görürüz onu.
Evet, şimdi sırada Fakir Bey'in bebeği geliyor.
Baba, babacığım, benim babam nerede? Benim babam nerede?
Buradayım oğlum, buradayım, gel oğlum, babana gel oğlum.
Babacığım, canım babacığım.
Evet, bebekleriniz oldu, hayırlı uğurlu olsun. Allah analı babalı büyütsün.
Teşekkür ederiz doktor bey, sağ olun.
Ne oldu zengin, benim bebeğim seninkinden daha güzel.
Hadi be oradan, senin bebeğin aynı salağa benziyor, benimki daha yakışıklı.
Babacığım, babacığım, neredesin babacığım? Bana bak lan velet, önüne baksana, seninle mi uğraşacağız ha, seninle mi uğraşacağız? Hadi yan oydan mahvedeyim seni, sen kendi önüne bak eşek herif. Bana bak, benimle böyle konuşamazsın, anladın mı? Benimle böyle konuşursan öldürürüm seni. Hadi oydan be, V'ye de bak, daha dün doğmuş artistlik yapıyor.
Fakir var mısın, çocuklarımızı kapıştıralım, hangimizin çocuğu daha güçlüymüş görelim.
Varım zengin, varım, gel hadi.
Arkadaşlar siz de yorumlara yazmayı unutmayın.
Benim yeni doğan bebeğim mi daha güzel, daha güçlü, yoksa fakirin yeni doğan bebeği mi? Yorum atın, hepinizin yorumuna kalp bırakacağız. Tamamdır fakir, ilk yarışmamız güç yarışması. Şimdi buradaki spor salonuna gireceğiz, çocuklarımızın gücünü ölçeceğiz. Bakalım hangimizin çocuğu daha güçlü.
Tabii ki de benim çocuğum daha güçlü. Hadi zengin girelim.
Hadi bakalım gelin içeri, hangi çocuk daha güçlüymüş göreceğiz şimdi.
Oğlum hadi bakalım göster gücünü.
Tamam değil babacığım, göstereceğim gücümü. Bakın şimdi şınav çekiyorum. Hop bir.
Zengin gördün mü? Benim çocuğum ne kadar güçlü. Şınav çekiyor, görüyor musun?
Görüyor musunuz? Çok güçlüyüm. Görüyor musunuz?
Şınav çekmekte ne var ya? Hadi oğlum sen de şınav çek, göster şunları gücünü.
Tamam babacığım, ben de şınav çekeceğim. Hı, aha, çok zor bu. Çok zor babacığım. Aha, çok zor.
<laughs> Zengin bu ne ya? Bayıldı senin çocuğun. <laughs>
Allah kahretsin ya, kaybettik kaybettik.
Babacığım ben kazandım yarışı değil mi babacığım?
1-0 öne geçtiniz. Kas yarışını siz kazandınız ama daha yarışmalarımız bitmedi. Şimdi okula gidiyoruz.
Ne gülüyorsunuz be, Allah Allah. Evet güçlü olmayabilirim ama hepinizden daha akıllıyım.
Şimdi okula gideceğiz çocuklar, orada zeka yarışması yapacaklar. Bakalım hangisi daha güçlü, daha zekalı göreceğiz.
Evet çocuklar, şimdi sizlere zeka yarışması yapacağım. Bakalım zengin çocuk mu daha zeki yoksa fakir çocuk mu?
Öğretmenim tabii ki de ben daha zekiyim. Soyun bana soyulayı. Hayır öğretmenim, ben daha zekiyim, bana sorun.
Tamamdır, o zaman ilk sorunuzu soruyorum. 5 artı 5 kaç eder?
Öğretmenim 5 artı 5 tabii ki de 55 eder.
Ne, 55 mi? Maalesef fakir çocuk yanlış cevap verdi. Sen söyle bakalım zengin çocuk.
Öğretmenim 5 artı 5 tabii ki de 10 eder, çok kolay.
Bravo evladım, doğru bildin. Zeka yarışmasında 1-0 öne geçtin.
İşte bu, gördün mü fakir, gördün mü? Benim çocuğum daha zeki, matematik sorusunu benim oğlum bildi.
Tamamdır zengin, durum şimdi 1-1 oldu.
Of ya kaybettim. Neyse duyum şimdi baby oldu.
Tamam der, durum 1-1 olduğuna göre 3. yarışmamıza geçebiliriz. Evet fakir, 3. yarışmamız burada olacak. 3. yarışmamız yemek yeme yarışması. Çocuklar bakalım kaç tane hamburger yiyebilecekler. En çok hamburger yiyen kazanır.
Tamamdır zengin, hadi bakalım başlıyoruz.
Tamam der, hamburgerler burada. Tam olarak 9 tane hamburger var. Tamam fakir, ilk önce senin çocuğun başlasın. Bakalım kaç tane hamburger yiyebilecek.
Tamam dayı ben başlıyorum. Yiyeceğim hepsini hamburgerleri. Şunu yiyelim. Tamam nom nom nom. Çok güzel görünüyor bu hamburgerler. Bunu da yiyorum. Bunu da yiyorum. Nom nom nom. Çok güzel ya. Bunu da yiyorum. Nom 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 nom. Oo çok güzel babacığım. Tamam da yedim bu kadar doydum.
Vay canına zengin, gördün mü abi? Benim çocuğum tam olarak 8 tane hamburger yedi.
Evet, fakirin çocuğu 8 tane yedi. Benim çocuğum bakalım kaç tane yiyecek.
Sıra bende babacığım, başlıyorum. Hepsini yiyeceğim şimdi. Ben kazanacağım. Nom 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 nom. Oha, doydum ben baba. Karnım şişti, daha fazla yiyemeyeceğim galiba. Kusacağım şimdi. <laughs>
<laughs> Zengin ne oldu abi? Senin çocuğun sadece 2 tane yedi.
Allah kahretsin ya, bu yarışmayı da kaybettik. 2-1 geriye düştük.
İşte bu babacığım, ben 8 tane yedim, o 2 tane yedi, ben kazandım. Of ya babacığım, daha fazla yiyemedim, karnım şişti, ne yapayım?
Yani böylelikle 2-1 biz kazandık.
Hadi bir oradan, hile yaptınız siz. Hile yapmasanız kazanamazdınız. Kesin hile yaptınız değil mi? İtiraf edin.
Hadi be oradan, ne oldu zengin? Atıp tutuyordun, bak gördün mü? Benim çocuğum kazandı işte.
Ulan kazansanız ne yazar be, siz fakirsiniz, bizse çok zenginiz. Altı üstü bir yarışma kazandınız, hemen artistlik yapıyorsun.
Hadi be oradan, yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik. Böyle yeneriz işte biz adamı böyle. <laughs>
Hadi lan oradan, takipçilerimize soralım. Arkadaşlar yarışmayı kim hak etti? Benim çocuğum mu yoksa fakirin çocuğu mu? Yorumları yazın.
Tabii ki de benim çocuğum kazandı. Benim çocuğum hak etti. Hadi bakalım.
Evet babacığım, ben kazandım yarışmayı. Ben daha zeki bir çocuğum değil mi babacığım? Hayır ya, ben kazanmak istiyordum, ben daha zekiyim.
O zaman oylama yapıyoruz. Zenginin çocuğu kazandı diyenler bir yazsın.
Fakirin çocuğu kazandı diyenler de iki yazsın. Hadi arkadaşlar, hepiniz desteklerinizi gösterin. Yenelim şu zengini.
Hadi lan oradan, göreceksin. Yorumlarda herkes beni destekleyecek.
Hiç de bile herkes beni daha çok seviyor, görürsün.